Merhaba arkadaşlar, ben Mert ve bugün sizlerle Minecraft Skywars çekeceğim. Kanalımızın ilk videosu olacak. Umarım ki kazanabiliriz. Bu video deneme amaçlı olacak. Eksiklerimi falan alta yorum olarak yazarsanız sevinirim. Hızlı. Bunları hemen şöyle hemen koyalım. Şunlarla uğraşmayalım hemen. Hızlı hızlı. Kartopu atmalarına izin vermemek için böyle gitmem çok iyi olur. Tamamdır. Ortayı kaptık. Abi hayır, abi hayır, hayır, hayır. Hemen alta geçelim. İyi okumuz oldu. Şuradan da ok, Golden Apple. Çok güzel. Sadece Golden Apple ve okları toplayacağım. Zaten diğerleri işime yaramaz. Serverde biraz lag var. Şu adamı hemen okla öldürebiliriz. Hadi bir kere daha. Hadi son. Çok güzel, tamam. Şu adamı da hemen okla keselim. Abi hadi. Oo, çok güzel. Çok güzel. Şu adam kaldı. Aslında Golden Apple yiyip dalsam mı ki? Abi inşallah video çeker ya. Şu 1, 2, 3, hadi. Hadi. Abi lag. Biraz yukarı çıkayım. Abi kazandık, GG. Abi GG. Abi GG. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like, yorum ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.